Çek duman Danimarka üstümde harbi marka Fenerbahçe Talisca demeden bana foto yolla, çek duman. Zirveden selam aleyküm. Yaz geldi haydi tevekkül. Listeler benim emrimde, eskidiniz kabullen lan ibine. Reyhanlı'dan geldim bırakmam. Başlamadım bu daha fragman. Spotify milyonlar derken sanarsın Superman ama Batman. Bir kız, iki kız, üç kız yetmez. Bizi bizden başkası bilemez. Sen yine de pek güvenme. İki kişi biliyorsa ona sır denmez. Denmez, denmez, abiye öyle söylenmez. Bizim yaptıklarımız sizi hiç ilgilendirmez. Mez, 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 mez. İlgilendirmez. Mez, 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 mez. Simsiyah bir Benz, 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 Benz. Simsiyah bir Benz, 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 Benz. Kefo patlatır Tanrı'nın eli. Spotify milyonlar benim. Dinlerken dersin delinin biri. Kral da benim, tahtı da benim. Koştum da durdum, kafamda kurdum. Benim işim bu, hedefi vurdum. Çok konuştun, sesini kestim. Bir daha konuş da ananı sikim. Alo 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 alo. Telefonum çali alo alo. Polis abi beni aro aro. Ben tatilde bulup bulup. Denmez, denmez, abiye öyle söylenmez. Bizim yaptıklarımız sizi hiç ilgilendirmez. Mez, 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 mez. İlgilendirmez. Mez, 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 mez. Simsiyah bir Benz, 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 Benz. Simsiyah bir Benz, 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 Benz. Baba daha üçe.